Olmasın da sol yanım benimle beraber. Bugün de seni geçip seni bitmekte. Bugün de seni düşünmeden edemedim. Aklıma gelmediği, elimden geleni yapsam da. Akşam yastığa kafamı koyduğum an. Yine o bomboş duvarda. Sen benim beliri Aşk, aşk diye Seslenir oldum sana Ne olacaktı bu bendeki sevda Finallerin sonu bellidir Benim sonum da belli Merak eder oldum kaderin içindeki seni Uzun uzun yazmaya gerek var mı sanki Sen bilemezsin benim kalbimdeki yerini Aşk aşktın sen Başıma gelecek en güzel bir aydın. Kulaklarımın duyduğu en güzel isimdi adın Gözlerimin görebileceği en güzel manzaraydın sen Aşktı senin adın Aşk, ask. Bana en güzel yakışandın sen Sen benim aynamdın Sana baktığımda kendimi gördüm aynamdın Ben aynamdın sen, sen. Gecelerimi vaat etmeye duyamadım. Gündüzüme sevgisini sığdıramadım sen Gözlerini bakmaya kıyamadım Ellerime ellerini alamadığım sen İşte gittin işte yoksun Artık ne gözlerin ne de var sesine hasret yürüyeyim rüyalarımın kapıları bile kilitli artık düşlerin başkasına yabancı senden başkası yok artık yollarda sesinden başka ses yok senden başkasını görmüyor gözlerim senden başkası gülemiyor gözlerim Bakamıyor senden başkası yüzüme. Telefonlar çalmıyor. Kapılar açılmıyor kimseye. Sen gittin diye. Konuşamıyorum. Dur demiyorum bir türlü. Seni seviyorum ne olur dur. Gitme diyemiyorum işte. Sesine hasret yüreğim. Ve döneceksin biliyorum. Bugün bulutlar simsiyah. İsyan edercesine. Yere düşen yağmur taneleri siyaha bölünmüş. Kuşlar ötmez oldu. Tüm ağaçlar sondu. Her şey, her şey yok oldu. Sen gittin, sen gittin, sevgili. Benim sözlerim senin gözlerin Bak ellerim titriyor Yüreğim ağlıyor Kalemler seni yazıyor Şarkılar seni söylüyor Ve sen Ve sen gidiyorsun Sırtımız dönük yüreğimiz buruk bize yazıyor. Yağmurlar bize ağlıyor. Çığlıklar bize susuyor. Sesimiz kesiliyor. Ve sen gittin. Gittin sevgilim. Sen gittin gideli, her şey her şey yok oluyor sevgili. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız.